Hola, bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo están ustedes? Yo estoy muy bien. En esta lección controlamos las tareas de las lecciones 21 y 22. Merhaba, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Zat-ı âlileriniz nasıllar? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bu dersimizde 21. ve 22. derslerimiz olan tener fiili ve tener ganas de ve querer kalıpları arasındaki fiil kullanımları arasındaki farkları işlediğimiz bu iki dersimiz, yani 21. ve 22. dersimizde işlediğimiz konuların 22. ders sonunda verilmiş olan ödevlerini kontrol edeceğiz birlikte. Öncelikle bir konu başlıklarını hatırlayalım. Biz 21. derste ne yapmıştık? 22. derste ne yapmıştık? Bunları bir hatırlayalım. Hatırlayacaksınız ki 21. dersimizde tener fiilinin ne anlama geldiğini ve tener fiilinin kullanım alanlarını işlemiştik. Bu dersimizin sonunda konu yoğunluğu, zengin içerik olduğu için ödev vermemiştik. Ama kısa zamanda ben anlamıştım ki ödev eksikliği sebebiyle bir takım karışıklıklar, kafa karışıklıkları yaşanmış ve tener ganas de, yani canı istemek kalıbı querer, yani istemek fiiliyle karıştırılmaya başlanmıştı. Bu yüzden bununla ilgili özel bir ders yaptım 22. derste ve dedim ki tener ganas de ve querer arasındaki farklar diyerek bununla ilgili ayrıca bir ders yaparak 21. dersin ve 22. dersin konularının ödevini de 22. ders videosunun sonunda eklemiştim. Şimdi bu ödevlerin bir sağlamasını yapacağız birlikte ama önce bir konuları hatırlayalım. Çünkü tener önemli bir fiil, çok sıklıkla karşınıza çıkacak, yaygın kullanım alanı olan bir fiil. Her zamanda kullanılan bir fiil ve değişik kalıpları olan bir fiil. Tener gerçek anlamıyla, ilk anlamıyla sahip olmak anlamına gelir ve belli başlı bir takım fiziksel durumları belirtmek, zorunluluk durumu bildirmek veya canı istemek durumunu ifade etmek için de tener kalıbının, tener fiilinin çeşitli kalıpları kullanılır demiştik ve dersimizde bunları adım adım işlemiştik. Bir bakalım o başlıklar neydi? Tener'in sahip olmak anlamı dışında yaş bildirdiğini bildirmiştik. Tener años, yani yıllara sahip olmak, yaşa sahip olmak. Bunun nasıl sorulduğunu bildirmiştik. Cuántos años tienes en sık duyduğumuz en yaygın sorulardan birisi demiştik.
Cuántos años tiene el niño diyerek üçüncü şahıs üzerinden örnekler vermiştik ve aynı zamanda tener años'un yani kaç yaşında olmak ya da yaşında olmak ifadesinin aynı zamanda binalar içinde, mimari eserler içinde kullanıldığını söylemiştik ve buna verdiğimiz örnekte Efes Kütüphanesi'ydi. Cuántos años tiene la biblioteca de Efeso demiştik. Tener hambre yani aç olmak, acıkmak olarak kullanılır demiştik. Yine bir sahip olma gibi sanki açlığım var, açlığa sahibim gibi söylerler ama aslında Türkçe'de bu acıktım, açım anlamlarına gelmektedir diye belirtmiştik. Ve tener hambre olarak tener fiilinin açlık için, açlık ifade ettiğini kullanan, ifade eden kalıbı da bu şekilde belirtmiştik, hatırlayacaksınız. Susamak anlamına gelir demiştik ve bu da tener sed olarak ifade edilir demiştik. Susuzluk durumunu ifade eder ve yine tıpkı açlık gibi yani susuzluğum var, sanki susuzluğa sahibim dermiş gibi ama Türkçe dil geleneklerimizde nasıl söylüyoruz? Susadım, susamış durumdayım şeklinde çevrilir. Bu durumda susama bildirme, susuzluk bildirme tener sed olarak söylenir demiştik. Sıcakladığımız zaman, bize sıcak geldiği zaman sıcaklamayı ifade eder demiştik. Tener calor olarak, calor ısı, sıcaklık demektir. Tener calor sıcakladığımızı, bize o anda ortamın ya da havanın sıcak geldiğini belirtir. Kişisel bir kullanım olarak tengo calor dediğimde sıcakladım anlamına gelir diye belirtmiştik. Üşümek anlamı vardır demiştik. Tener frío yani üşümek, üşüdüğümüzü bildirmek. Frío soğuk demekti, hatırlayacaksınız. Tener frío diyorsam bireysel olarak bir soğukluğa, bir üşümeye, bir serinlik hissine sahip olduğum anlamına gelirdi. Ve tener frío da üşümek olarak kullanılır demiştik. Ateşi olmak için kullanılır demiştik. Tener fiebre yani bir ateşim var ya da çocukların ateşi var ya da senin ateşin var demek için tener fiebre, fiebre ateş demektir. Tener fiebre ateşi olmak yani ateşe sahip olmak, vücut ısısının yükselmesi bu anlamlarda kullanmak için tener fiebre ifadesi kullanılır demiştik. Uykusu olmak anlamında, uykusu gelmek, uykusu olmak anlamında tener sueño demiştik. Tener sueño yine kişisel olarak tengo sueño dediğim zaman uykum geldi, uykum var anlamına gelir. Yani uykum var diyebilmek için tener sueño kalıbını kullanıyoruz demiştik. Ve bunu da çeşitli örneklerle çeşitlendirmiştik.
Tener kalıbının bir diğer, tener fiilinin diyelim, tener fiilinin bir diğer kullanım alanı bir kalıp olarak nasıldı? Hayran olmak, hayranlık duymak ifadesini verdiğimiz tener admiración por şeklinde söylediğimiz ve por'dan sonra hayran olduğumuz şeyi dile getirdiğimiz kalıptı. Ve bunu da çeşitli örneklerle çeşitlendirmiştik. Tengo admiración por Atatürk, tengo admiración por Cervantes, tenemos admiración por la libertad gibi çeşitli örneklerle ve şahıslar üzerinden çekimlerle örneklendirmiştik ve bunlarla ilgili bir ödevde 22. dersin sonunda vermiştik. Tener admiración por, hayran olmak, hayranlık duymak kalıbıydı. Ve en önemli kullanım alanlarından biri olan tener que kalıbı, tener que artı fiil yani tener que más verbo şeklinde tener que'yi kullanıyoruz, birleşik kullanılıyor demiştik. Yanına bir fiil alır demiştik ve bu zorunluluk bildirir, zorunda olmayı bildirir diye bu durumu açıklamıştık. Tener que artı verbo yani fiil kalıbında tener que kısmı çekime girer, yanına gelen fiil mastar kalır diye söylemiştik ve bunu da çeşitli örneklerle çoğaltmıştık, örneklendirmiştik. Eğer bu konuları unuttuysanız lütfen videoya geri dönerek tekrar çalışınız. Tener fiili önemlidir. Yaygınlıkla karşınıza çıkacaktır. Tener fiili ve tener fiilinin kullanım alanları. Ve tener ganas de artı fiil yani tener ganas de más verbo şeklinde söylediğimiz yapmayı canı istemek şeklinde bir ifade vardır demiştik. Yine tener fiiliyle bir kalıp oluşturulur. Tener ganas de birbirinden ayrılmayan bir bütündür. Bunun yanına bir fiil gelir demiştik ve tekrar demiştik ki tener ganas de kısmında tener çekime girer ve yanına gelen fiil mastar kalır. Bu da bir şeyi yapmayı canı istemek anlamına gelir demiştik. Ama aynı zamanda İspanyolca'da istemek yani querer olarak bir fiilimiz daha olduğu için daha sonrasında tener ganas de artı verbo yani yapmayı canı istemekle querer istemek arasındaki farkları anlattığımız bir dersimiz daha olmuştu ki o da 22. dersimizdi. Zaten ödevleri de onun sonuna vermiştik. Tener ganas de más infinitivo y querer dediğimiz 22. dersimizde tener ganas de artı fiil yani burada infinitivo dediğimiz infinitivo mastar hali, süresizlik, zamansızlık bildirir. Ben burada verbo infinitivo dememişim. Başlığı birazcık kısaltabilmek adına doğrudan infinitivo demişim. Burada infinitivo dediğim fiildir. Yani verbodur. Verbo infinitivo yani mastar halindeki fiildir. Tener ganas de artı mastar halinde fiil Ve istemek fiili demişiz. Bu iki istemek fiiliyle yapmayı canı istemek kalıbı arasındaki farkları açıklamıştık 22. dersimizde ve bunların gramatik olarak birbirlerine olan yakınlıklarını ama aynı zamanda birbirlerinden zaman zaman keskin bile olabilecek hatlarla ayrıldığını anlam olarak bildirmiştik, açıklamıştık. Tekrar söylüyorum, eğer unuttuysanız tener ganas de artı mastar halindeki fiil yani verbo infinitivo ve istemek fiili, fiilini işlediğimiz, bu ikisinin farklarını ve yakınlıklarını işlediğimiz 22. dersimizi tekrar edebilirsiniz. Ve bu 22. dersin sonunda bir ödev vermiştik. Zira 21. dersimizde ayrıntılı olarak işlediğimiz tener fiilinin sonunda o videomuzda ödev yoktu. Tener fiili oldukça kapsamlı, oldukça ayrıntılı olduğu için sizleri daha fazla yormak istememiştim. Ama daha sonra 22. dersimizde tener ganas de ve istemek yani querer fiillerinin farklarını ve yakınlıklarını anlattığım dersin sonunda bir ödev vermiştim. Ödevlerimiz neydi? 6 tane ödevimiz vardı. 6 kısımdan oluşan ödevlerimiz vardı. Birincisi tener fiilini sahip olma anlamını kullanmak suretiyle her bir şahıs zamiri üzerinden yani yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes üzerinden örneklendiriniz demiştik. İkinci ödevimizde ¿Cuántos años tiene usted ya da ¿cuántos años tiene? ¿Cuántos años tienes gibi çeşitli şekillerde günlük hayatta karşınıza çıkabilecek, sıklıkla size sorulabilecek kaç yaşındasın sorusunu işlemiştik. Bunun cevabını istemiştik sizden. Üçüncü kısımda hayran olduğunuz 5 şeyi belirtiniz demiştik. Bu bir sanatçı olabilirdi, sanat eseri olabilirdi, bir lider olabilirdi, bir memleket kültürü olabilirdi. Sizlerden de çok güzel yanıtlar geldi. Ve dördüncü ödevimizde canı istemek kalıbını kullanarak 5 örnek cümle yazınız demiştik. Ve beşinci ödevimizde istemek fiilini, yani sadece istemek, querer, burada kastettiğimiz querer fiilidir. İstemek fiilini kullanarak hayatta yapmak istediğiniz 5 planı yazınız demiştik. Altıncı ödevimizde aşağıdaki cümleleri zorunluluk bildiren tener que más verbo yani verbo infinitivo mastar halindeki fiille bu kalıp ile kullanarak İspanyolcaya çeviriniz demiştik. Hadi bakalım tek tek ödevlerimize bunların sağlamalarını birlikte yapalım. Bir kez daha konularımızı hatırlamış olalım. Üzerinden tekrar etmiş olalım. Sağlıklı bir biçimde emin adımlarla ilerliyor olalım diğer konularımıza doğru.
Birinci ödevimize baktığımızda tener fiilini sahip olma anlamını kullanmak suretiyle her bir şahıs zamiri üzerinden örneklendiriniz ödevimize baktığımızda benim örneklerim şöyle. Yo dediğim zaman tengo una casa con jardín. Benim bahçeli bir evim var. Yo tengo da diyebilirim. Sadece tengo da diyebilirim. Yo'yu kullanmayabilirim. Tienes dos hermanos. Senin iki kardeşin var. Tienes, tu tienes de diyebilirim. Tu tienes dos hermanos da diyebilirim. Sadece tienes de diyebilirim. Yani iki kardeşe sahipsin demiş oluyorum. Senin iki kardeşin var demiş oluyorum. Él tiene un coche viejo. Onun eski bir arabası var. O eski bir arabaya sahip. Ella tiene muchos zapatos. Onun bu sefer ne yaptım? O dediğim bir kadın. Ella tiene, o sahiptir nelere? Muchos zapatos. Pek çok ayakkabılara. Pek çok ayakkabıya sahiptir o. Ya da şöyle diyebilirim. Onun pek çok ayakkabısı var. Usted tiene razón. Yani şimdi burada dedim ki ufacık bir bilgi daha vereyim. Tener razón'u o dersimizde söylemedim ama ödevlerde bu şekilde eklemeyi uygun gördüm bir örnekle. Çünkü bu da karşınıza çıkabilir. Bu kalıbı kullanmaya da ihtiyaç duyabilirsiniz. Sadece ödev sağlama olmuş olmasın. Bir de ek bir bilgi vermiş olalım. Tener razón, haklı olmak, hakkı olmak. Örnek verecek olursak, bu arada EG yani E nokta G nokta Latinceden gelen exempli grati kelimesinin kısaltmasıdır. Yani for example yani por ejemplo demektir. Yani örneğin, yani örneğinin kısaltması E nokta G şeklindedir. İspanyolca'da sanıyorum İngilizce'de de o şekilde. Bu Latince kökten gelir. E nokta G kısaltması exempli grati anlamına gelir. Örnek vermek anlamında. Buradaki örneğimize baktığımızda tienes razón, haklısın, hakkın var demek için tienes razón diyorum. Bu durumda tener razón'da bir kenara not alırsanız bu da bu şekilde aklınızda kalacaktır. Ödev sağlama videosu yaparken bir de tener razón'u görmüştük diyerek sanıyorum aklınızda bir resim olarak kalacaktır tener razón kalıbı. Tartışmalarda, konuşmalarda çok güzel, çok hayat kurtarıcı bir cümledir değil mi? Tienes razón dediğimiz zaman bir anda bir ılıklık gelir ortama, bir anda bir yumuşama gelir. Ya da karşımızdakine bir tartışma esnasında tienes razón dediğimizde bir anda bir yumuşama gelir. Sıklıkla karşınıza çıkabilir. Zaman zaman tartışma, konuşmalarda, entelektüel tartışmalarda da ihtiyaç duyabilirsiniz bu kalıbı kullanmaya İspanyollarla birlikte. Şimdi bakalım devamında dedik ki tenemos muchos amigos. Pek çok arkadaşımız var. Nosotros tenemos da diyebilirim. Direkt tenemos da diyebilirim. Nosotros tenemos muchos amigos ya da tenemos muchos amigos. Pek çok arkadaşlarımız var. Pek çok arkadaşımız var.
Tenéis tiempo para llamar a vuestros familiares. Familiares, familia aile demekse familiar da familiar aile üyesi demektir. Familiares aile üyeleri demektir. Yani akrabalık ilişkilerinde, akrabalarda, aile üyelerinde, aile fertlerinde familiares kullanılır. Bu çoğul halidir. Familiar tekil halidir. Şimdi ne diyorum bu cümlede? Tenéis tiempo, zamanınız var. Vosotros tenéis tiempo. Ne için? Para llamar a vuestros familiares. Aile fertlerinizi, aile üyelerinizi aramak için zamanınız var. Vuestros'u, sus, tus, nuestros, vuestros hatırlayacaksınız değil mi? İyelik sıfatlarını, iyelik zamirlerini daha yeni yaptık geçen hafta. Oradan hem bunları da birazcık ufak ufak hepsini bir arada kullanmak nasıl oluyor? Yavaş yavaş da kendimizi alıştıralım değil mi İspanyolca cümlelere? Ve ne dedik bir diğerinde? Ellos, ellas. Bakın şimdi burada bu et işaretini bilerek kullandım. Çünkü internet dilinde Güney Amerika ve İspanyolların yazıda hem ellos hem de ellas demek için kullandıkları işaret et işaretidir. Ellos, ellas, bunu gördüğünüz anda internet yazışmalarında karşınızdaki kişi hem ellos demek istiyordur hem ellas demek istiyordur. Uzun uzadıya yazmıyordur. Ellos, ellas bunun bu şekilde kadınlar ve erkekler demek için kısaltma, internet dili diyebiliriz, kullanımıdır. Bunda not alırsınız diye buraya böyle küçük bir not olarak düşmek istedim. Ellos, ellas tienen un restaurante de mariscos. Onların deniz ürünü, onların bir restoranı var. Ne üzerine? Deniz ürünleri üzerine. O zaman Türkçe'de şöyle diyebilirim ki onların deniz ürünleri restoranı var. Ve diyorum ki ustedes tienen unas ideas, pero no tienen dinero. Diyorum ki zat-ı alilerinizin birkaç fikri var. Bakın burada unas ne oldu? Belirsiz artikel. Unas ideas. Belirsiz çoğul artikel. Unas ideas. Belirsiz birkaç fikir. Sizlerin zat-ı alilerinizin birkaç fikri var. Pero no tienen dinero. Ama paranız yok. Ama zat-ı alilerinizin parası yok demiş olduk. Burada da tener'i olumsuzlamayla, yani no tener, no tienen dinero diyerek olumsuz şekilde kullanmış olduk. Hadi geçelim ödevlerimizin devamına, diğer slaytımıza. İkinci ödevimizde ¿Cuántos años tiene usted? Zat-ı aliniz kaç yaşında sorusu. ¿Cuántos años tiene? Kaç yaşındasınız ya da o kaç yaşında? ¿Cuántos años tiene? Karşımdakiyle konuşuyorsam ve tiene diye bırakıyorsam zaten siz demiş oluyorum. Ama birisini işaret ediyorsam bu durumda onun ismini vermek, el, ella diye belirtmek de uygun olacaktır. Çünkü tiene karşımdakiyle konuşurken siz anlamına gelir. Ama birisini belirtiyorsam, üçüncü şahsı belirtiyorsam bu durumda da o belirttiğim kişiyi kimin kaç yaşında olduğunu belirtiyorsam o şahsı bildirmem, el, ella ya da isim vererek bildirmem uygun olacaktır. ¿Cuántos años tiene? ¿Cuántos años tienes? Yani sen kaç yaşındasın?
Tengo 40 años. Ben 40 yaşındayım. Bu arada arkadaşlar karantina kelimesinin 40 anlamına geldiğini, 40 kelimesinden Latin dillerindeki cuarenta yani 40 anlamına gelen kelimeden kökünü aldığını biliyorsunuzdur. Geçmişte bir takım olağanüstü durumlarda 40 gün beklemeye alındığı için kişiler ya da bazı hususlarda, bazı önlemler, tedbirler kapsamında 40 günlük bir bekleme süresi olduğu için ona karantina denmesinin sebebi kuarantina yani 40 günlük süreç anlamına gelir. Bu anlamda da karantina kelimesi tam da bizim cuarenta dediğimiz noktada 40 günlük süreç anlamına gelmektedir. Kökünü bu kelimeden almaktadır, bu sayıdan almaktadır. Ve dedim ki tengo 40 años, ben 40 yaşındayım. Üçüncü sorumuzda hayran olduğunuz 5 şeyi belirtiniz. Sanatçı, sanat eseri, lider, bir memleket kültürü ve benzeri demiştik. Tengo admiración por Atatürk. Atatürk'e hayranım, Atatürk'e hayranlığım var. Tengo admiración por la naturaleza. Doğaya hayranım, doğaya hayranlığım var. Tengo admiración por Vivaldi ya da tengo admiración por la música de Vivaldi. Bunun da örneklerini bazı diğer videolarımızda yapmıştık. Bazı ödevlerde karşımıza çıkmıştı. Gelen yanıtlar çok güzeldi. Tengo admiración por Vivaldi, Vivaldi'ye hayranım, Vivaldi'ye hayranlığım var ya da tengo admiración por la música de Vivaldi. Vivaldi'nin müziğine hayranım, Vivaldi'nin müziğine hayranlığım var anlamına geliyordu. Tengo admiración por la cultura de Turquía. Türk kültürüne hayranım, Türk kültürüne hayranlığım var. Tengo admiración por el idioma español. Idioma lisan demektir, dil demektir. Lengua diyebileceğiniz gibi idioma da diyebilirsiniz. Idioma biraz daha akademik bir terimdir. Tengo admiración por el idioma español yani İspanyol lisanına hayranım, İspanyol lisanına hayranlığım var. Ve dördüncü sorumuzda, dördüncü ödevimizde demiştik ki canı istemek kalıbını kullanarak 5 örnek cümle yazınız. Yani ne diyorduk? Canı istemek biraz daha kişisel bir kullanımda hatırlayacaksınız. İstemekten biraz daha farklıydı. Biraz canımız nasıl isterse öyle davrandığımız bir durumdu. Ve ne dedik? Tengo ganas de ver una película. Canım bir film izlemek istiyor. No tengo ganas de salir del mar. Canım denizden çıkmak istemiyor. Bakın burada da olumsuzladık. No tengo ganas de salir del mar. Canım denizden çıkmak istemiyor. Tienes ganas de bailar esta noche, pero vienen mis padres para la cena. Tienes ganas, senin canın istiyor. Ne istiyor? Tienes ganas de bailar. Canın dans etmek istiyor. Ne zaman? Esta noche. Bu gece. Estaları, esteleri hatırlayacaksınız değil mi? Demostrativos dersimizden.
İşaretleme yapıyorum. Noche, la noche, bu gece diyeceğim. Noche dişil olduğu için esta noche, bu gece. Tienes ganas de bailar esta noche. Bu gece canın dans etmek istiyor. Pero, fakat vienen mis padres para la cena. Fakat akşam yemeği için babamlar geliyor. Padres neydi? Mis padres dediğim zaman ne yapmış oluyordum? Hem anneyi hem babayı nitelemiş oluyordum. Hatırlayacaksınız iyelik sıfatları, iyelik zamirleri derslerimizden. Padres dediğimiz zaman bir grupta bir eril varsa bütün grubu erilleştirdiği için mi padre'yi mi madre demiyorum da mis padres dediğimde annemler, babamlar demiş oluyorum zaten. Ebeveynlerimi kastetmiş oluyorum. Los niños tienen ganas de comer pizza. Yani çocukların canı pizza yemek istiyor. Tu hermano tiene ganas de estar con nosotros. Kardeşinin canı bizimle olmak istiyor mu? Bakın burada estar doğrudan olmak anlamına geliyor. Tu hermano tiene ganas de estar con nosotros. Kardeşinin, burada hermano diyorsam erkek kardeşinin, erkek kardeşinin canı bizimle olmak istiyor mu demiş oluyorum. Hadi geçelim ödevlerimizin devamına. Ve 5. ödevimizde istemek fiilini kullanarak, yani querer fiilini kullanarak hayatta yapmak istediğiniz 5 planı yazınız demiştik ya da hayattan istediğiniz 5 şey anlamına da gelir bu. Ne diyorum? Benim cevaplarım şöyle. Quiero tener una casa en la costa. Kıyıda bir eve sahip olmak istiyorum. Hemen akabindeki cümlede ne diyorum? Quiero una casa en la costa. Yani kıyıda bir ev istiyorum. Zaten quererle tener ganas de arasındaki en belirgin farklardan birisi neydi? Tener ganas de yanında bir fiil kullanılıyordu. Ama querer yanına doğrudan bir isim alabiliyordu. Yani dondurma istiyorum dediğimiz zaman quiero un helado diyebiliyorum. Ama canım dondurma yemek istiyor dediğimde tengo ganas de un helado demiyorum. Tengo ganas de comer un helado diyordum. Yani tener ganas de yanında fiille kullanılıyordu ama querer yanına doğrudan sustantivo yani bir isim alabiliyordu. Burada da bu şeyi hatırlamanız için, bu ayrımı hatırlamanız için bu iki örneği vermeyi uygun gördüm. Quiero tener una casa en la costa, querer yanına verbo almış, yanına aldığı verbo yani fiil mastar kalmış, infinitivo haliyle kalmış. Ama diğer cümlede quiero una casa en la costa, quiero querer fiili yanına doğrudan sustantivo yani bir canlı ya da cansız varlığın ismini almış. Kıyıda bir ev istiyorum. Bir diğerinde kıyıda bir eve sahip olmak istiyorum diyorum. Bir diğerinde kıyıda bir ev istiyorum diyorum. Ve üçüncü cümlemizde quiero vivir en paz, barış içinde, huzur içinde yaşamak istiyorum. Arkadaşlar barış içinde, huzur içinde derken en paz diyoruz. En la paz değil, en paz. Barış içinde, huzur içinde artikelsiz kullanılır. Ve barışla, huzurla demek için con la paz Demeyiz de en paz deriz. Yani barış içinde, huzur içinde anlamına gelir. Quiero vivir en paz. Huzur içinde yaşamak istiyorum. Quiero ser un médico en el futuro. Gelecekte bir doktor olmak istiyorum. Bakın ser fiili, olmak fiili çok kolay değişmeyen durumlar için. Hemen arkasında bakın değişebilen durumlar için estar gelmiş. Quiero estar contigo hasta siempre. Sonsuza kadar seninle olmak istiyorum. Birinde ser, ser un médico, doktor olmak. Bir kez doktor olduğunuzda bu artık çok kolay değişen bir durum değildir. Bir ertesi gün itfaiyeci olmazsınız. Ama diğerinde quiero estar contigo, birisinin yanında olmak, birisiyle olmak, bulunmak olduğu için burada quiero ser contigo olmaz, estar contigo olur. Bu değişebilen bir durumdur. O yüzden de estar fiili kullanılır. Bunu da ufacık tefecik bir hatırlamış olalım hep birlikte. Ve altıncı ödevimizde aşağıdaki cümleleri zorunluluk bildiren, yani tener que más verbo infinitivo, yani tener que yanına mastar haliyle fiil aldığında zorunluluk bildiren kalıbımızı kullanarak İspanyolcaya çeviriniz demiştik. Señor Juan evden çıkmak zorunda. Ne diyorum? Señor SR nokta onun kısaltması señor'un. Señor Juan tiene que salir de casa. Señor Juan evden çıkmak zorunda. Yürümek zorundayım. Tengo que caminar ya da aynı anlama gelen hangi fiilim var benim? Andar fiilim var. O da yürümek anlamına gelir. Tengo que andar. Tengo que caminar, tengo que andar. Ve ne diyorum karşımdakine ya da sizlere? İspanyolca çalışmak zorundasın. Tienes que estudiar español. Bunu kendinize de tekrar edebilirsiniz aynada. Tienes que estudiar español. İspanyolca çalışmak zorundasın. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Zengin içerikli derslerde hatırlayacaksınız. Ödevlerimizde, ödev sağlama videomuzda birazcık zengin içerikli oldu. Olsun, daha güzel. Üzerinden tekrar etmiş olduk. Tam anlamıyla oturtmuş olduk, yerleştirmiş olduk bilgilerimizi. Eğer hala aklınıza takılanlar varsa yorumlar bölümünde bildirmeyi unutmayınız. Sabrınız için, azminiz için çok teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü bu beni çok mutlu ediyor. İspanyolcaya gönül verdiyseniz kanalıma abone olmayı ve kanalımı sosyal medyada ve bildiğiniz bazı sosyal platformlarda, mercilerde yararlı olacağını düşündüğünüz insanlarla paylaşmayı unutmayınız. Ne diyoruz? Hasta luego amigos. Ciao. Ciao.